Gerçekten çok beğendim. Şimdi fragman az önce yayınlandı. Fragmanı tekrar sizle birlikte izleyip canlı yayın analizi yapacağız. Öncelikle herkes bir toplansın. Bu yayını sonradan YouTube'dan video olarak da izleyebileceksiniz. Kanalımıza girdiğiniz zaman bu canlı videolar kısmından izleyebileceksiniz. Şimdi fragmana bakıyorum da fragman yayınlanmadı. Bir hastane sahnesi oldu. Fikret'in ölüp ölmeyeceği meçhul. Yani ne kadar da öyle olsa Fikret bence ölmeyecek. Zaten biliyorsunuz bu hafta yaptığımız videolarda Fikret'in ölmeyeceğini söylemiştik. Fragmanda da hastane sahnesi oluyorsa demek ki Fikret ölmeyecek. Ama şimdi Fikret'in ölmeyeceğinin analizini yaptık. Ama fragmanda bizi ürküten bir sahne vardı. Aslında orası daha böyle bizi korkutuyor. Çünkü Halo yüzüğü çıkarıp Didem'e takacaktı. Yani tam olarak takmadı ama gösterdi. Şimdi yayına gelen herkes yayına bir like atsın. Lütfen canlı yayını bir beğenin. Eğer abone değilseniz abone olun. Mutlaka abone olun. Çünkü yarın uzun bir video geliyor. Bütün bir bölüm analizi yapacağız. Bütün bir bölüm analizi yapacağız. Yeni bölüm hakkında da analizlerimizi sizlerle paylaşacağız. Şimdi bu fragman neden yayınlanmadı? YouTube'da yok. Acaba Now TV'de var mı? Maalesef. Şimdi ben Now TV'nin bir YouTube kanalına bakacağım. Bir saniye. Evet.
Sen artık gidebilirsin. Sana ihtiyaç yok. Sen mi karar vereceksin ne yapacağıma?
Now TV'de yayınlanmış. Bir saniye.
Her şeye varım.
Zeynep. Sen benimle gelsene.
Şimdi Now TV'nin, evet.
Sen artık gidebilirsin. Sana ihtiyaç yok. Sen mi karar vereceksin ne yapacağıma?
Ben bir ömür
Şimdi Halo ile Kaan'ın sahnesini görüyorsunuz. Bu arada fragman sesi geliyor mu? Lütfen yorumlara bir yazın. Ona göre analiz yapalım.
Galiba yeterli. Evet. Başlıyoruz.
Senin yanında olacağım.
Her şeye varım.
Zeynep.
Şimdi burada İskender, Fikret ölürse de ölmezse de her türlü Ayşe'nin yanında olacağını söylüyor. Zaten her zaman Ayşe'nin arkasındaydı İskender. Çünkü Ayşe'yi hani kukla olarak düşünüyor. Planının bir parçasında Ayşe de var. Bu bölüm mü, geçen bölüm mü? Fikret'le Halo da galiba bu konuyu konuştular. Ayşe'nin her türlü arkasında olacak.
Bir ömür boyu senin yanında olacağım.
Zaten işine geldi. Şimdi Fikret'in ölüp ölmemesinin aslında bir şeyi yok. Aslında ölse İskender'e daha yarar. Ama Fikret ölmese bile İskender her türlü bu savaştan karlı çıkacak. Çünkü neden? Fikret'i Dursun'a vurdurttu. Yani Kikalara onay verdi. Kikalar da İskender'in onayıyla gidip Dursun'un emrini yerine getirdiler. Fikret'i vurdurttular. Şimdi Fikret'i vurdurtan kişi kim? Dursun. Dursun göründüğü için kim karlı çıkmış oluyor? Tabii ki de İskender. Yani dediğim gibi Fikret'in ölüp ölmemesi artık bu saatten sonra bir şeyi değiştirmiyor. Çünkü İskender her türlü amacına ulaştı. Ortalığı böyle kaosa bulandırdı. Kaos da zaten düşmanın en sevdiği şey biliyorsunuz. Devam.
Her şeye varım.
Zeynep. Sen benimle gelsene. Tamam, tamam.
Şimdi Zeynep bölümün son sahnesinde dedi ya. Şuradan bir. Evet. Zeynep bölümün son sahnesinde dedi ya, Kaan'ın bir önemi yok. Şimdi hastanede de Kaan onun kolundan tuttuktan sonra Zeynep gittiği için Halo burada sinirleniyor. Yani Zeynep'e daha da kinleniyor. Zaten fragmanın sonunda da göreceğiz. Fragmanı izledim biraz üstünkörü. Zeynep'e rest çekiyor. Didem'e de yüzüğü çekiyor yani. Şimdi devam edelim.
Bu adamla görüşmeyeceksin.
Benim Halil İbrahim'den yana bir
Şimdi Kaan zaten geçen bölüm restini çekmişti. Tekrardan resti çekti. Ve görüşmemesini söyledi. Muhtemelen buranın devamında
Benim Halil İbrahim'den yana
şimdi elbisesi aynı mı?
Siyah bir elbise var. Hayır, elbise aynı değil. Bu diğer günü. Yani bu o günün bir sonraki günü. Halo hani aynı gece yüzüğü Didem'e takmıyor ama bir sonraki gün Zeynep'e daha çok kinlendiği için yüzüğü Didem'e takacak. Şimdi kaldığımız yerden devam edip analizi devam ettireceğiz. Bu arada böyle canlı yayın yapıyoruz. Biraz böyle parça parça oluyor. Bazı sözlerimiz havada kalıyor. Kusura bakmayın. Yarın zaten bir video gelecek de. Şu an hani bir konuşalım diye bir canlı yayın yapmak istedim. Zaten seviyorsunuz. İzlenmelerden de anlaşılıyor. O yüzden hani yarın çok güzel bir video gelecek.
Benim Halil İbrahim'den yana bir şüphem yok da ben bunu Zeynep'e öğretirim. Sırf
Evet. Didem Halo'nun kararlılığını görüyor zaten. En son o tokattan sonra Halo için Zeynep bitti gibi görünüyor. O yüzden kararlılığını görüyor. Zaten Halo da yüzüğü çıkartıyor. Ortalık bayağı karışıyor. Geçen bölüm yaptığımız analiz en son ne yapmıştık? Hatırlayacağım, durun.
Seni cezalandırmak için sevmediğin biriyle evlenme bence.
Devam.
Belki de seviyorumdur seni.
Evet. Şimdi hastanede yüzüğü çıkarttı. Şimdi gördüğünüz gibi burası hastane. Halo'nun elbise aynı. Dün geceden kalan, yani veremediği yüzüğü şu an çıkarıp Didem'e veriyor. Ve Zeynep'i de kötü son bekliyor. Maalesef. Olayın özü bu. O yüzük hani Zeynep'in gözünün önünde Didem'e takılırsa durum daha da işin içinden çıkılamayacak bir hale gelecek. Fragman böyle. Biliyorum analizimiz de hani konuşmalarımız da böyle parça parça oldu. Canlı yayın bu. Yarın güzel bir video gelecek. Şimdi yorumlarınıza bakacağım. Yorumlardan sonra da yayını kapatacağım. Hızlı hızlı yazın. Ondan sonra yayını kapatalım. Öldü mü Fikret demiş. Fikret'in öleceğini sanmıyorum. Zaten hastane sahnesi olduğuna göre ölmeyecek. Adam zaten başrol. Fragmanları okuyorum. Yok mu Halo'nun Didem'e değil de Zeynep'e yüzük takması? Yani bu manzaradan sonra sanmıyorum. Şimdi bu sahne galiba hastanede değil. Bu restoranda mı oluyor? Şimdi hastanede Zeyno'yla konuşuyor.
Sevmediğin biriyle evlenme bence.
Şimdi şurası hastane aslında.
De seviyorumdur seni.
Şimdi burası da restoran. Yüzüğü restoranda takıyor. Yani yüzüğü Zeynep'e takacağını sanmıyorum ama biraz yorumlarda öyle gelmiş. Didem'in şaşkın olduğunu gördükleri için. Şimdi şurada şimdi Halo'nun sol tarafında bakın şurada Osman var. Şimdi şurada Osman da olabilir, dayı da olabilir. Şimdi az önceki kısımda şurada gördüğünüz gibi şuradaki gömlekle şu ekranda gördüğünüz gömlekli kişi aynı kişi. Yani aynı açı. Yani o yüzük Didem'e bakıyor gördüğünüz gibi. O yüzük Didem'e taraf bakıyor. Didem de yüzüğe bakıyor. Ha, yüzü biraz ekşimiş ama yüzük Halo Didem'e taraf gösteriyor. Açıyor. Ama devamında şöyle bakın, Didem şu tarafa bakıyor. Sağ tarafa. Sonda gözünü gördünüz mü? En sonda da Halo yine sinirli bir şekilde Zeynep'e bakıyor. Şu tarafta zaten Didem vardı. Az önce iyice baktık. Şurada da Zeynep var. Yani şurada Didem, şurada da Zeynep. Zeynep'e de en son sinirli sinirli bakıyor. Yani anlayacağınız o yüzük Didem'e açıldı. Didem'e verilecek. Zaten en sonda da Zeynep'e başını sallıyor. Şu Zeynep'in kafası biliyoruz. Maalesef yüzüğü Didem'e veriyor. Şimdi Zeynep'le barışırlar mı diye yorumlar geliyor, sorular geliyor. Zeynep'le yani uzun bir süre de olsa bence barışacaklar. Ne zaman olur? Yani birkaç bölümü bulur bence. Muhtemelen Didem hani Halo o gece vardı ya, hani ilk gece. Hatırlarsanız Zeynep'in Halo ile Didem'i gördüğü gece. Eğer gerçekten o gece Didem'le birlikte olduysa bir çocuk gelecek ileriki bir zamanda. İşte o çocuk geldiği zaman da Didem'le Halo bir şekilde ayrılıp yani artık Halo Zeynep'le olacak. Yani senaryonun öyle ilerleyeceğini düşünüyorum. Ha eğer Halo'yla Didem o gece birlikte olmadılarsa, yani Zeynep'in onları gördüğü ilk bölümde o sahnede birlikte olmadılarsa muhtemelen Halo hani bir plan düşünüyor.
Yani Zeynep'le barışması da uzun sürmeyecek. Yani eğer olmadıysa, ha Didem'le birlikte olduysa Zeynep'le barışması da uzun sürecektir. Ya bunların analizini yapacağız. Yarın uzun bir analiz geliyor. Çok güzel de bir analiz olacak. Şimdiden notlarımızı aldık. Siz canlı yayını lütfen beğenin. Şu an 543 kişi var. Gerçekten bayağı bir takip ediyorsunuz. Yayını da bayağı bir beğenen var. Daha çok beğenin. Yarınki video efsane olacak. Beklemede kalın. Şimdi son bir iki dakika daha yorumlarınıza bakacağım. Ondan sonra yayını kapatacağım hızlı hızlı. Kaç bölüm sonra barışırlar demiş. En erken bir 5 bölüm falan. Seviliyorsun demiş. Sizler de seviliyorsunuz. Bizi izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Davut'un İskender'e çalıştığını söyledi Oğuz. Evet, zaten Halo biliyor Davut'un hain olduğunu. Yani ortada bir plan kuruyor. Didem'in hani Davut'la ilişkisi olmadığını biliyor. Yani nasıl diyeyim? Didem'in hain olmadığını biliyor. Ama Davut'un Didem'i kullandığını da biliyor. Yani Davut'un hain olduğunu biliyor, Didem'in hain olmadığını da biliyor. Ona göre bir denge gütmeye çalışıyor. Ne olacak devamında ben de merak ediyorum. Disney Plus olayı ne, anlatır mısın? Şimdi bir sonraki bölümden sonra bölümler YouTube'a yüklenmeyecek galiba. Yani bir süreliğine. Ben öyle anladım. Bir süreliğine YouTube'a da Now TV'nin resmi sayfasına da yüklenmeyecek. Bölümü nereden izleyeceksiniz? Disney Plus'tan. Yani haftaya olan bölümü. Disney Plus'tan izlememek için de televizyondan canlı canlı izleyebilirsiniz. Yani adamların amacı galiba o. Sadece Hudutsuz Sevda için de değil. Diğer Now TV dizileri de galiba öyle. Yani hepsi sizi Disney'e yönlendirmeye çalışıyorlar. Yani siz Hudutsuz Sevda izleyicisi olarak televizyonu ekrandan, yani televizyondan pardon <laughs> diziyi televizyondan izleyebilirsiniz. Sence reyting artmış mıdır? Mutlaka. Yani bu bölüm bence çok iyiydi. İlk bir saati falan biraz sıkıcı olabilir. Yani yine iyiydi ilk iki bölüme göre. Ama son bir saati bence efsaneydi. Yani efsane olmasa da çok iyiydi. Fikret'in ölüm sahnesi falan bayağı bir düşünülmüştü. Zaten adım adım gösterdiler. Halo'nun akıl oyunları, hani her şeyi öğrenmesi, anlaması, İskender'in de planının takır takır işlemesi falan. Yani burada tüm karakterler Kendi gibi oynamıştı. Kendi senaryoları gibi oynamıştı. Gerçekten takır takır senaryo ilerledi. Muhtemelen önümüzdeki bölüm daha efsane olacak. Yani bu Kaan'ın Zeynep'e baskı uygulaması falan. Hani devamında hani bu kadar sinirlenmesi, ardından belli ki bir hata yapacak. O hatada da Halo icabına bakacak. Baya bir yorum geliyor. Hepsini okuyamıyoruz. Ama elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Fikret ölecek mi demiş. Galiba yeni gelenler soruyor. Fikret'in öleceğini sanmıyorum. Hastane sahnesi olduğu için bence ölmeyecek ama yarın daha detaylı bir analiz gelecek. Orada daha güzel konuşacağız. Evet, lütfen canlı yayını beğenin. Halo'nun görevi olacak mı demiş. Halo görevine zaten devam ediyor. Didem Davut diziden çıksın, Zeynep ile Halo barışsın artık. Ya zaten diziden çıkacaklar da öyle erken değil. Yani ortalık bayağı karışacak. Yani böyle 3-5 bölümle bitecek bir senaryo değil galiba. Bu arada masa kuruldu. Bundan sonra güzel masa sahneleri de izleyeceğiz. Masaya yeni üyeler bu arada gelebilir. Yani şu anlık kaç kişi? İlk başta 6 kişiydi. İskender'le oğluyla birlikte 8 kişi oldular. Masa hakkında da analizlerimi yarın paylaşacağım. Masa sahneleri de olacak yani. Bu arada yorumlarınızı da okuyorum. Abi Kurtoğlu gelecek mi demiş. Hayır. Dizi final olur mu? Hayır. Dizi aşk dizisi diyenler utanır mı bilmem diye bir yorum var. Bilmiyorum onu artık. <laughs> Masa 10-15 kişi olur demiş. Sence evlilik olayı oyun mu? Yani Halo oyunu Davut'la oynayacak. Yani Didem'le oynamayacak. Yani şu anlık görünene göre. Ama Didem'i de oyuna dahil ediyor mu bilmiyorum. Yani Didem'le olması bir oyun mu? Onu da zaman gösterecek. Çünkü senarist bazen senaryoyu değiştirebiliyor. İzleyici yorumlarına göre ya da ne bileyim kendi düşünceleri sonradan değişebiliyor. O yüzden hani biz bir şey söyledikten sonra değişirse analiz boşa gidiyor. Havada kalıyor yani. Ne diyor? Diyor ben diyorum Didem hain, İskender ikisini de kullanıyor. Didem'in hain olduğunu düşünmüyorum. Zeynep Eda'ya mahkeme salonundan bir şeyler söyledi.
Yani bu arada Zeynep Edanur'un da aklını karıştırdı. Ve Edanur da Oğuz'u sıkıştırabilir. Diziye yeni oyuncu gelecek mi demiş. İleride gelecektir. Bu arada zaten masaya da yeni üyeler katılabilir dedik. Bu İskender de masaya dahil oldu bu arada. Artık masada hep olacak. Onun da detayını vereceğiz. Yani yarınki videoda her şeyi konuşacağız. Disney Plus olayını da konuşacağız. Zaten bu canlı yayında her şeyi konuştuk. Şimdi yeni gelenler habire yorumlarda canlı bu sohbet kısmında soruyor. Arkadaşlar yayını şu an kapatacağım. 20 dakika zaten olmuş. Siz yayını YouTube'a girip, yani kanalımıza girip bu videolar kısmının yanındaki, yani iki sekme ötesinde canlı yayın kısmı var. Oradan canlı yayını tekrardan izleyeceksiniz. Yani izleyebilirsiniz. Orada hani canlı yayını tekrar izleyin. Sizin bu sorduğunuz soruların hepsini cevapladık. Yani yeni gelenler için söylüyorum. Evet, bu canlı yayın burada sona ersin. Yarınki video için ben de başlayayım. Sabah reytingler gelecek. Bakalım neler olacak. Yarın saat 2'de görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Yayını beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.